Melih Altınok, yirmi Haziran iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Üzgünüm, pandemi bitti Uğur Bey. Pandemide BioNTech aşısı sayesinde Forbes'in milyarderleri arasına giren Uğur Şahin, yine bir ekonomi dergisi olan Financial Times'a konuşmuş. Ama ticaretten değil, virüslerden bahsetmiş tabii. Sözleri dün her yerde tam bitti derken diye haberdi. Çünkü Şahin, Omikron'un aşıların koruyamadığı bir alt varyantının ortaya çıkabileceği konusunda uyarmış. Ve yeni varyanta yönelik aşıları üretmek için sağlık otoritelerinin kendilerine ek klinik denemelere gerek kalmadan aşı adaptasyonunu en yeni verilere göre yapma imkanı sağlamalarını istemiş. Uğur Bey, ürettiğiniz aşıların sürekli mutasyona uğrayan virüs karşısında etkisiz kaldığını kendiniz söylüyorsunuz. Alfabede harf kalmadı ama muhtemelen siz çıkabileceğini söylediğiniz varyanta karşı aşı geliştirdiğinizde virüs yine mutasyona uğrayacak. Ek klinik deneylere gerek yok şeklindeki ayrıcalık talebinizi de pandeminin başındaki panik günlerinde olsa anlardık. Ama Bill Gates bile gripmiş bu ya demedi mi? Yeterince gönüllü ve zoraki denekte buldunuz zaten. Kabul edin, pandemi bitti. Yeni grip aşısı için de arkanızdan atla kovalayan yok. Zamanınız var yani. Sonuçta ürettiğiniz o aşılar insanların vücuduna girecek. Oturun diğer tüm ilaç firmaları gibi ürünlerinizin yan etkileri de dahil tüm verilerini şeffaf şekilde açıklayın. Makarna paketinin üzerinde bile alerjen uyarısı yapmak mecburiyken bu kadarını talep etmek hakkımız olsa gerek değil mi? Evet hocam, telaşınızın bilimsel sebepleri konusunda kafam karışık. İkna olamıyorum. Acaba zaman ilerliyor, vaktimiz kalmadı derken ortağı olduğunuz şirketin kar hedefini tutturmaktan bahsediyor olabilir misiniz? Ayıp diye söylemiyorum. Neticede siz bir C E O bilim insanısınız. Boş ver Boran kardeşim. Dünkü alan yeterlilik testleri A Y T sınavına girmek için okula gelen ancak kapıda vazgeçen Boran Elaldı anlatıyor. Zaten öylesine gelmiştim. on sekiz yaşındayım. Sınava girmeyecektim. Üniversite benim için vakit kaybı. Ben iş kuracağım. Eşyaları bırakmak gerekiyormuş. Ben de götürüp bıraktım. yedi lira vermem gerekiyormuş. Zaten üniversite sınavına giriş için yüz on beş lira para verdim. Neden bir daha para veriyorum dedim. Ben de boş verip gittim. Bence içinden geleni yaparak doğrusunu yapmışsın Boran. Hem başkasına hem de kendine engel olmamış oldun. Kaybettiğin bir şey yok. Takma kafana. Miçotakis Çipras'ı aratıyor. Yunanistan'ın eski başbakanı Alexis Tsipras döneminde de Türkiye ve Yunanistan arasında tartışmalı gündemler vardı. Ekonomisi doğrudan Almanya'ya, dış politikası da doğrudan A B D'ye bağlı bir ülkede Çipras'ın da eli kolu bağlıydı.
Bağımsız bir tavrı alabilmesi çok güçtü. Ama ne yaptı, ne etti, samimiyetini korudu, ilkesel davranıp çabaladı. Türkiye ile diyalog kanallarını açık tuttu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kurduğu insani teması kopartmamayı başardı. Miçotakis ise en ufak bir direnç bile göstermeden son yıllarda geliştirilen bütün komşuluk ilişkilerini çöpe attı. Keçilerin bile yaşamadığı kayalıklara Yunanistan bayrakları çizdirip Instagram'dan fotoğraflarını paylaşmasından falan bahsetmiyorum. Ta A B D Senatosu'na gidip Türkiye'ye ambargo, adalara da fazla silah istedi. Mumla aradığımız Çipras şimdi muhalefette. Yunanistan'ın Rusya'ya uyguladığı ambargolar nedeniyle ağır bir ekonomik bedel ödediğini anlatıyor. Ukrayna'ya adalardan ve sınır bölgelerinden ağır silahlar göndererek Ukrayna'ya aktif bir şekilde müdahil olmak büyük hata diyor. Yaz geliyor, komşuyla barışın diye uyarıyor. Adaları silahla doldurup Yunan halkına kış vadeden Miçotakis, Çipras'a kulak vermeli.